Türkiye'de sıra Sibel Can'ın takımında. İlk olarak Serkan Onur geliyor. Ve rakibi Mehmet Elitaş.
Eylül akşamında o güzel deli gözlerini görebilmem için canımı verirdim. Neredesin, neredesin, nerede? İçim dışım ızdırap, bir çıkış yolu bilmiyor. Bana dönmen için canımı verirdim. Neredesin, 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 nerede? Her akşam fırtına kar yağmur gezdiğimiz yerlerde. Her akşam uğruna ağlıyorum, sen hiç bilmesen bile. Ruhumda ayrılığı koparıp unutmak istiyorum seni. Unutamıyorum.
Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım, unutamazsın. O mutlu günler hep gelir aklıma. Sen beni ömrünce unutamazsın. Sen beni ömrünce unutamazsın.
Mektupları bir bir attım diye, resimleri bir bir yaktım diye, bir mazim var onu nasıl silersin? Sen beni ömrünce unutamazsın. Mektupları bir bir attım diye, resimleri bir bir yaktım diye, bir mazim var onu nasıl silersin? Sen beni ömrünce unutamazsın. Unutamazsın. Çok teşekkürler.
Ay. <laughs> Vallahi gerçekten, gerçekten ne kadar ayrı, ne kadar yüksek ikinizin de duygusu. Yani bu kadar mı güzel söylenir? Ben çok keyif aldım yine. Yine çok mutlu oldum ve apayrı bir gurur bu. Böyle sizlerle şu an bu şekilde olmak ama çok da bir o kadar da zor. Bir o kadar da zor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Vallahi billahi. Böyle bir şey olamaz ve gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. İkiniz de çok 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 kıymetlisiniz. Ama karar vermem gerekiyor. Ben daha fazla aslında bekletmek istemiyorum kimseyi. İkinizi de çok seviyorum. Çok çok kıymetlisiniz benim için. Bunu unutmamanızı rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sibel Hanım.
Dediğim gibi hepimiz müzisyeniz.
Sağ olun.
Zaten hep aynı yolda yürüyoruz. Ve yürümeye de devam edeceğiz.
İnşallah.
Kimi seçersem seçeyim hiç önemli değil bu. Ama kalbimiz her zaman bir. Bunu lütfen bilin. Ben yoluma sevgili Serkan'la devam etmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Serkan diyor. Sibel Can, tebrik ediyoruz Serkan'ı.
Mehmet Beyciğim, canımsınız. Harikasınız siz. Çok çok özel birisiniz. Ve beni seçtiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Rica ederim, ne demek?
Şeref duydum. Her zaman bir aradayız zaten. Ne arzu ederseniz ben buradayım.
Yani muhakkak ki yıllardır siz de ben de sahnedeyim. Sevgili Serkan kardeşim de.
Teşekkür ederim. Evet. Tabii.
Çok keyif aldım. Tarık Hocam zaten işin üstadı. Bir alkış orkestraya istiyorum. Ben de size veda edeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.
Diyelim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun efendim.